Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dönme dolap oynayacağım. Şimdi dönme dolapımıza girelim. Gördüğünüz gibi dört yüz altmış sekiz altınım var. Şimdi arkadaşlar benim bir tane taktiğim var. Ee, ama daha geliştiriyorum o taktiği. Mesela diyelim ki yirmi ikinci saniyede karpuza denk geldi. Ee, ben karpuzdan sonra üç veya dört tanesine basıyorum. Şimdi elma gelmişti. Ben de, e, marul, balık bir de hamburger yaptım. Portakal geldi. Dediğim gibi bu taktiği geliştiriyorum hala. Şimdi yirmi ikide karpuz var. Burada ne yapacağım? Ee, bal-, karpuza kırk, diğerlerine altmış basacağım. Bir tane de ne olur ne olmaz balığa basayım. Süre bitti, yetiştiremedim. Şimdi burada portakal yirmi ikiye denk geldi. O yüzden elma, marul, balık bir de hamburger basacağım. Balığa bir tane daha basacaktım, unuttum basmayı. Eksili eksili gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kendi kafama göre bir şeyler sallayacağım. Portakal, elma, marulu altmış, karpuza kırk basacağım. Arkadaşlar benim efsane bir tane taktiğim var ama onu şimdilik söylemeyeceğim.
yirmi ikiye elma denk geldi. O zaman marul, balık veya hamburger atabilir. Balık geldi, güzel. Arkadaşlar beş yüz altınımız var şu an. Burada rastgele bir şeyler sallayacağım şimdi. Elma geldi. Elmaya da biraz fazla basmıştım. iki yüzden üç yüz kazandım. Bakın yirmi ikide portakalı gösterdi. O yüzden elma, marul ve balığa fazla basacağım. Balık geldi. Buradan altmış kar çıkardım. Bu turu yine tekrar oynayacağım. Çünkü önceki turlarda karpuzu beş altı kere atmıştı. Buradan da bir altmış kar. Bu tur oynamayacağım. O yüzden hızlı geçeceğim. Şimdi benim taktiğe göre portakal, elma veya marul gelebilir. Balık da atabilir. Ee, düşük bir ihtimalde. Ama ben hepsine kırk oynayacağım meyvelerin.
Bu tur oynamayacağım. Benim taktiğe göre elma, marul veya balık gelebilir. Balık geldi. Şimdi arkadaşlar karpuza, portakala ve marula yüz basacağım burada. Balığa da bir kırk basacağım. Elmaya da bir kırk basacağım. Hamburgere de kırk, karidese yirmi basacağım. Hatta yüz kırk yapayım hepsini. Buradan da güzel bir para çıkardım. Bu tur rastgele iki tane meyveye basacağım. Güzel, buradan da bir altmış kazandım. Şimdi arkadaşlar bu tur elmaya kırk, diğerlerine yüz. Balığa ve hamburgere kırk, karidese de yirmi basacağım. Güzel, buradan da bir altmış kazandım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört yüz altmış sekiz altınla başladım, bin altın yaptım. Arkadaşlar hediye istiyorsanız bana oyundan YouTube'dan geldim hediye istiyorum yazın. İlk yazan iki kişiye hediye atacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.